Sirkeli su mu? Limonlu su mu? Hadi bakalım. Hazırsanız başlıyoruz. Sirkeli su G L P bir açlık hormonu regülasyonunda önemli bir hormon. Sirke işte bu G L P bir aktivasyonunu artırıyor. Yani tok kalmamızı destekliyor. Serbest yağ asidi oksijenini artırıyor. Yani yağ yakımına yardımcı oluyor. Kronik immünite yani bağışıklık dediğimiz sorunlarda alerji semptomlarında bu semptomları azaltıcı antihistaminik etkisinde birçok çalışmada altı çiziliyor. Limonlu suya baktığımızda ise limonun C vitamini içeriği, posa içeriğinden dolayı bağırsak destekleyici özelliği var. Bağırsak iltihabını azaltıcı ve bağışıklık sistemini güçlendirici etkisi var. Ortak özelliklerine bakacak olursak limonun sitrik asit içeriği, elma sirkesinde de özellikle asetik asit sayesinde vücuda antimikrobiyal etki sağlıyor. Ayrıca mide asitine karşı destekleyici ve midede sindirime yardımcı. Çoğu zaman kilo verdirici sıfatı altında alınan bu iki içecek aslında her zaman söylediğimiz gibi kilo verdirme konusunda mucize değildirler. Dozunda ve yerinde kullandığınız zaman sağlık yararlarını gözlemleyebileceğiniz iki içecektir. Hepinize sevgiler.